Selam. Bugün benim doğum günüm. Altlarını göstereceğim şimdi. Çok rahatım. Görmeme gerek yok. Bu B12'de şimdi kapatacağım. Selam. Abi karardım. Dur. Bence sizi şuraya koyabilirim ya. Burası ideal bir alan. Hiç güven vermedi. Neyse elimde tutayım. Bugün benim doğum günüm. Delirdim biraz. Odam şu an bayağı dağınık. Yatağım toplu değil ve yerlerde biraz kıyafet var. Şunları toplayalım hadi. Ben şimdi şöyle bugün 17'den gün almaya başlıyorum. 15'li bütün ilişkimi kesiyorum. 16 ile da son bir yılımız diyeyim. 16 ile de öyle yani. Bir şu çocuğa sokak kedisi gibi davranmaması gerektiğini söyleyebilir. Şimdi vitaminlerimizi alacağız. Ben düzenli olarak vitamin alıyorum. Şöyle bir yaklaşık 2 haftadır falan. Sabahları B12'mi alıyorum dil altı. Aç karnına alıyorum. Tok karnına da demir vitaminimi alıyorum. Akşam yemekten 2 saat sonra da magnezyum alıyorum. Bir de düzenli olarak balık yağı tüketiyorum. Sizin de eğer kan değerleriniz kötüyse ve ihtiyacınız varsa kesinlikle kullanmanızı öneririm. Çünkü hayat standartlarını ve kalitesini çok düşüren şeyler vitaminsizlik. Şöyle bir kutusu var. Bu dil altı. Ben ilk defa dil altı kullanıyorum hayatımda. En güçlü emilim oradaymış kandan verilenin yanında. Dilimin altındayken pek konuşamıyorum. Onun için şimdi birazcık sessiz çekeceğim. Şimdi en son vitamin alıyorduk. Ben şimdi pilatese gidiyorum. Instagram'a da dikey formatta video çekiyorum da ikisini aynı anda çekmek çok zor oluyor. Onun için sizi birazcık aksatmış olabilirim. Kahvaltımı yaptım. D vitaminimi aldım. Üstümü giyindim. Güneş kremimi sürdüm. Şimdi çıktım gidiyorum pilatese. Pilates'ten sonra biraz alışveriş yapacağız. Markete gireceğiz. Pet shop'a falan gireceğiz. Oraları da göstereceğim zaten. Bir tane pasta sipariş ettik. Özel yaptırıyoruz bu yıl. Gerçekten o kadar güzel ki Pinterest'ten aldım fotoğraflarını. İki tanesinden ilham alınarak yapılacak yani pasta. Çok mutluyum bunun için. Öyle işte pilatese gidiyoruz.
Gelin dedi, buraya geldim. Dedim içeceğim dedim. Yani burayı çek. Sabahtan Sağ nefes verin yani.
Bacak, kol hizala. Aynen. Tamam. Bir tık daha zorla kendi kaldırmayı. Kafam biraz geri gelsin. Bu. Şimdi. Güzel. Devam. Hızlı devam. Şunu da yap, şunu da yap, şunu da yap. Dizini bükme. Sona kadar aç. Daireni tamamla.
Bu son işte. Venüs'ün maması falan bitmişti. Venüs'e mama aldık buraya gelip. Burada da çok tatlı bir kedi var. Size göstereyim onu. Kedinin ismi neydi? Porsuk. Porsuk. Merhaba. Çok şeker. Evet, biz eve geldik. Veterinerden çıktık. Aldıklarımı göstereceğim şimdi size. Dışarıda felaket bir rüzgar var burada. Ne oluyor? Şöyle 1 kilo Venüs'e mama aldık. Biz Proplan Kitten alıyoruz. Bunu böyle küçük küçük şey yapıyoruz. Taze taze yesin diye. Venüs şu dana sığır etli sticklere bayılıyor. Bunun içinden kaç tane? 3 tane mi çıkıyor sadece? Ama neyse, bunu bir oturmaya yemiyor. Bir tanesini 3'e bölüp öyle veriyoruz. Şu tavuklu ya ödül maması bunlar. Şu tavuklu. Bu kurutulmuş füme ton balıklı. 2 tane de şöyle Felix'in yaş mamasını aldım. Şimdi Venüs'e bunları verelim. <laughs> Reklam değil ama bu markanın çok güzel yani. Ben çok seviyorum bu. Çok kaliteli. Okay. Normalde Venüs balık sevmiyor. Sadece tavuk yiyor. Ama galiba kurutulmuş füme olduğu için bunu sevdi. Venüs çok hızlı kilo almaya başlayınca biz bir süre ödül mamasını ve yaş mamayı kestik. Sadece kuru mamayla getiriyorduk. Sadece haftada bir tane küçük kase 1,5-2 yemek kaşığı yoğurt veriyorduk. Venüs yoğurdu da çok seviyor. Çileği de muzu da çok seviyor. Ama şu an kilosu çok güzel. Çok sağlıklı benim bebeğim. Benim bebeğim çok sağlıklı. Oh, oh, oh. Vallahi hiç çırpınma Venüs. O kadar mama verdim. Seveceğim seni. Pilates hocam bana çok güzel bir hediye almış. Şimdi size onu göstereyim. Orada çalıştırdık. Çok güzel. Beni Küçük Prens'e benzetiyormuş. Önce bana Küçük Prens'te bir ışık almış. O kadar beğendim ki benim için manevi değeri çok yüksek bir hediye şu an bu. Şöyle bir standı var. Görmüşsünüzdür mutlaka. Hazır mısınız star parçayı görmeye?
İçinde Küçük Prens var. Sanki ben oturuyormuşum gibi görünüyor. Harika. Küçük Prens de çok severim. Şimdi bunu nasıl çalıştıracağız? Bir tane adaptöre ihtiyacımız var. Evet, ben duştan çıktım ve her gün giydiğim şeyleri giydim. Akşama çok güzel bir şey giyeceğim bu arada. Çünkü bir sürü video ve fotoğraf çekeceğiz. Çok sıkı bir diyetteyim. Bugün onun için zaten diyetisyene gittim. Aynı zamanda pilates'e de gittim. Dedi ki öğlen yemeğini dedi yeme dedi. Akşam pasta yiyeceğim çünkü. Şimdi kahve içeceğim sadece öğlen yemeği niyetine. Bir de meyve yiyeceğim. Ben her yazın girişinde şu bardaklardan, Pinterest bardaklarından sipariş ediyorum. Her seferinde farklı farklı şeyler alıyorum. Yazın ortasında hiç almıyorum. Ve bir almaya 10 tane falan alıyorum. Bütün yaz bunları kullanıyorum. Yazın ilerleyen kısımlarında başka bardak almıyorum. Ama bu yıl biraz geç kaldım gibi hissediyorum. Ama daha okul da bitmedi yani. Okul bitmeden yaz havasına da giremiyorum. Onun için bilmiyorum. Şimdi bu bardakla yapacağız. Geçen yıl aldığım. Bunları da çok seviyorum burada. Çok kaliteliler, çok dayanıklı çıkıyorlar. Sonra buzlu kahve içip ice latte yapabiliyorum yani. Buzlu ice latte içebiliyoruz. Biraz yüksekte durun istiyorum ya. Beni böyle aşağıdan görmeyin hep. Gıdım var çünkü benim. Gıdılı bir insanım. Şuraya. Bir nebze daha. Ben hayatı o kadar çok seviyorum ki şimdi sütü köpürteceğim arkadaşlar. Ben köpüklü sütü ve köpüklü kahveyi çok seviyorum. Şimdi ben böyle porsiyon porsiyon alıyorum sütleri. Diyette olduğum için böyle ölçmekle falan uğraşmıyoruz. Sütü döktükten sonra artık 17 yaşına girmenin, 17 yaşına basmanın, artık 17'den gün alıyorum demenin yükünü ve ağırlığını omuzlarımda hissetmeye başladım, biliyor musunuz? Yani artık 17 gibiyim. 17 gibi hissediyorum işte. Şimdi biz annemle balonları şişiriyoruz. Burada 75 tane var. 4 tane de elimde tutacağım ve masanın önüne koyacağımız balon var. Birkaç tane de eşantiyondan balonumuz var. O kadar fazla balon var ki bu odayı kaplar neredeyse. Ama hepsini birbirine geçip şuradaki perdeye asacağız. Yani bütün şurası olacak benim duracağım yer. Hadi şimdi bunları şişirelim. Çok eğlenceli.
Ah neler, ah neler.
Delirtti demek ki o zaman olay Mary yüzünden oldu anladığım kadarıyla.
Domates yemeyen adam adam mıdır?
İnsanlara dikkat edecek o yüzden.
Ya iyi
Cemre'ye bakıyordum da herkes gitmiş.
Sevmezdiniz. O yüzden gösterdiğiniz bu ilgi
Şimdi ortalığı hazırlayacağız. İçeride oturacak, kadınlar burada oturacak. Şimdi bu balonları hazırlıyoruz. Çok güzel oldu bakın.
Vallahi mükemmel görünüyor.
<laughs> Tamam abi.
Ama işte bu bantları içine doğru sarmışlar.
Çok güzel oldu vallahi. Şimdi şu etrafı hazırlarız. Çok güzel oldu her şey şöyle. Bu böyle gidiyor. Masanın üstünde <laughs> şeyler var. Burada bir tane daha altı var. Her yer 6 1 F, 6 1 F balon dolu her yer. Az önce TikTok'ta yayın açtık. Çok güzeldi. Artık sürekli açarım. TikTok ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Buradan da bir abone olun. İzliyorsunuz, hiç abone falan olmuyorsunuz. Videoyu beğenin, yorum yazın. Çok mutlu oluyorum böyle şeylere.
Yaparsan böyle olur.
L şeklinde olmuyor mu?
Çünkü çok fazla.
Hazırlandım. Akşam yemeği falan yedik biz o arada. Şöyleyim. Altında yeşil pantolon var. Burası çok güzel oldu. Çok güzel. Şu feyi ben elime alacağım ama. Onun dışında çok güzel. Önüne şöyle 16'lı balonları koydum. Üstünde böyle bunların bir sürü böyle kurdele var. Çok güzel oldu. Şu fenin üstüne yetmedi, şu altına. Olsun. Pastama bakın. Kurdeleli falan. Çok güzel. Pastayı da getirdik buraya. Pasta çok güzel oldu ya. Kurdeleler falan. Sen yapana kadar. Gerçekten çok özür dilerim ama ben sizi unuttum. Anın heyecanıyla gelen misafirlerle pasta kesildi, şuydu buydu falan, çok heyecanlıydım. Post çekildi ama her şey dikey <laughs> formatta. Yani buraya koyabileceğim büyük ben çok az video var ama dikey formatta buraya ufak bir özet geçelim. İlk önce misafirlerimiz geldi ve ondan sonra bayağı bir sohbet ettik biz bir süre. Ondan sonra pasta kesildi, mum üflendi, bayağı bir video ve fotoğraf çekildi. Ondan sonra o kadar keyifli, tabii bundan sonra hediyeler açıldı. Çok teşekkür ederim gelenlere, çok mutluyum şu an. <laughs> Ondan sonra bayağı bir sohbet ettik. Çok keyifliydi. Güldük, kahkaha attık falan filan. Saçımı açacağım bu arada açıcıyla. Açıcıyla değil. Daha doğal yollarla açacağım saçlarımı. Onun için de çok mutluyum. Mükemmel ve kusursuz bir gündü yani. Anlatabiliyor muyum? Çok güzeldi. Umarım vlog da güzel olmuştur. Şu an yarın vlogu devam ettirsem mi diye düşünüyorum. Yarına pek de bir işim yok aslında. Devam ettirsem ne kaybederim? 2 günlük mis gibi vlog çıkmış olur. Bunu bir düşüneyim ben. <laughs> Onun için şimdi videonun kapanışını yapmayacağım. Şimdi yatıyorum. Kitap okuyacağım bu arada. Sonra yatacağım. Çok yoruldum bugün. Bayağı balon şişirdik, süslemelerdi, kıyafetti, videoydu, şuydu buydu. Çok yoruldum. TikTok'tan ve Instagram'dan ve burayı da abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Videoyu da beğenin. Mükemmel yorumlar bekliyorum sizden. Sizi çok seviyorum. Ben yatıyorum. Eğer bakın video devam ediyorsa yarın da çekmişimdir. Etmiyorsa... Evet, video devam ediyor. Bugün de çekeceğim. Ay ne güzel uyudum ya. Çok rahat uyudum. Şöyle uyumaya devam etsem ne güzel olur değil mi? Saat 9 oldu ama kalkıp vitaminlerimi atmam lazım. Kahvaltımı hazırlayacağım daha. Of. Bir sürü iş.
Allah'ım. Salı günü dermatolog randevum var. Dermatolojiye gideceğim. Cilt bakımı falan filan işte. Saç kökleri, şuram buram. Çarşamba günü de 23 Nisan. Okul yok. Salı ve çarşamba okula gitmeyeceğim. Çok güzel. Ne güzel yatıyoruz birlikte. Hiç kalkmayalım değil mi canım takipçilerim? Sizi takip edin. Instagram'dan, TikTok'tan, buradan yorum yapıp beğenin. Mutlu oluyorum yani. Çok mutlu oluyorum. Hadi kalkayım madem ben.
Bombastic side eye. Criminal.
Dün biz yorgunluktan çıkıp yattık. Burası böyle kaldı yani. Şimdi burayı toplayacağım. Anne topla falan demedi ama işim yok yani, toplayacağım. Bu balonlar o kadar güzel oldu ki yani hayatımın sonuna kadar saklayacağım bu balonları. Birkaç kurdelesi çıkmış, onları tekrardan yapıştıracağım. Venüs'ün tüyleri için şöyle bir şey aldık. Bu o kadar işe yarıyor ki. Şimdi şu koltukların üstünde Venüs'ün tüylerini temizleyeceğim. Koltukların yerini değiştirmiştik. Onu artık ben yapamam. Benim elimden ancak bu geliyor. Şimdi şuradaki perdeyi çekeceğim. Bitkileri sulayıp gideceğim. Benim işim bu kadar yani. Gelsinler diğerleri yapsınlar. Vitaminlerimi atacağım şimdi. Söz konusu yemek olunca Venüs. Bu birazcık buruk. Yani bir garip. Dün çok eğlendim. Çok güzeldi ama şöyle bizim ailemizde biz doğmadan önce böyle şeyler yokmuş işte. Doğum günü kutlayalım, parti yapalım, pasta keselim gibi şeyler yokmuş. Ablam, yani benim hatırladığım kadarıyla küçüklüğümden beri benim doğum günlerimi ablam çok önemserdi. Doğum günlerimde bana her zaman en az 2-3 tane hediye alırdı. Ondan sonra pastamı o yapardı ya da alırdı pastamı. Ortalığı o süslerdi. Bilmiyorum, çok yardımcı olmuştu. Çok benimle olmuştu o dönemde. Her dönemde doğum günlerimde. Onun için depremden sonra böyle doğum günümü kendim böyle organize etmem. Onu hatırlatıyor böyle ve garip hissediyorum. Ama çok mutluyum yani. En azından güzel bir yerde olduğunu biliyorum onun. Bundan bahsedeyim dedim. Ablamsız geçirdiğim 3. doğum günümdü bu benim.
Reklam değil ama ben bunu kullanıyorum. Çok güzel, çok memnunum. İsterseniz siz de alabilirsiniz ama reklam değil. Bu ev yapımı sirke gibi görünüyor ama bu aslında ananas kabuğu suyu, detoks niteliğinde kullanıyorum bunu. Her sabah bir tane içiyorum. Şimdi bir tane içeceğim. İçinde tarçın, nane, defne yaprağı, ondan sonra fesleğen, ondan sonra ananas kabuğu, limon, ondan sonra tarçın, karanfil var. Bunları kaynatıyorsunuz. Şöyle. Şu yine oldu, nefret ediyorum bundan. Ben uyuyakalmışım. Bugün ben bütün gün uyudum. Yani bir baş ağrısı girdi. Sonra uyudum yani. Annem ve babam yürüyüşe gitmiş. Bir ara canlı yayın açtım TikTok'ta. Pek şeyim değildir, huyum değildir ama açtım. Ondan sonra bakın şuradan saçımı görüyor musunuz? Daha yeni kendi kendine geliyorum. Ödevlerimi yaptım az önce. Şimdi de annemle dizi izleyeceğiz. Yeni bir diziye başladık. Bir de burada ıhlamur var. Şimdi de film açtık. Annemle film izleyeceğiz. Şimdi de film açtık. Annemle film izleyeceğiz. Böyle bir diziye başlıyoruz. Öneririm beğenirsem. Vallahi bu vlogun da sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi ben kitap okuyup yatacağım. 2025 doğum günümün de sonuna geldik. Vay be, zaman ne kadar hızlı geçiyor. Neyse. Kitap okuyup yatacağım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bari bir abone de olun. Bari bir videoyu da beğenin. Hadi bir de bir yorum yapın. Instagram'dan ve TikTok'tan da <laughs> takip edin. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Bye bitch. Bye bitch. Bye bitch.